İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Sanatın iyileştirici ve birleştirici gücüne sığındığımız bir gün. İzlediklerimizden, dinlediklerimizden, okuduklarımızdan çok daha fazlası değil midir sanat? Hak ettiğimiz hayatla el ele tutuşup göğe bakma durağımız değil midir bir şiir, bir şarkı veya bir film? Gelin on yıllardır elimizden tutan bir yıldızla başlayalım. Yedinci sanatın gördüğü en büyük, en zamansız, en birleştirici yıldızlardan biri ve her zaman emeğin erdemini starlığın ayrıcalığına tercih etmiş bir adanmışlık. Türkan Şoray'ın hayatı kitap oldu. Uzun yol arkadaşı Bircan Usallı Silan imzalı Nehir Söyleşi kitabı Türkan ve Hayat hayranlarını sanatçının ruhuna yolculuğa çıkarıyor. Gelin onsuz bir hayat, bir memleket, bir sinema düşünemeyeceğimiz Türkan Şoray sohbetimizle başlayalım. Kamera karşısında geçmiş altmış beş yıl, iki yüz yirmi iki film ve sonsuz sinema sevgisi. Değil sadece Türk sinemasının, aslında yedinci sanatın bütününün görüp göreceği en büyük yıldızlardan biri. Bugün Gece Gündüz'ün en şanslı günlerinden biri, zira sinemamızın sultanı Türkan Şoray'la beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Hoş.
Bu ne büyük bir onur bizim için ve ne kadar güzel bir vesile sizi bu kadar özlemişken Bircan Usallı Silan'ın Türkan ve Hayat kitabı vesilesiyle buradayız.
Estağfurullah.
Sizin çok değerli dostunuz sevgili Bircan Usallı Silan. Fakat aynı zamanda tabii ki bu sektörde çok değerli tecrübesi olan birisi olarak sizinle öyle bir nehir söyleşi yaptı ki bizi dünyanıza, kendi deyimiyle ruhunuza bir yolculuğa sürükledi.
Evet, niyeti oydu zaten. <laughs> İşte ilk teklif ettiği zaman e, kararsızdım. Abla seni e, seni anlatmak istiyorum dedi. yirmi senedir aşağı yukarı birbirimizi çok iyi tanıyoruz. E, çok tatlı tatlı ikna etmesini bildi ve bana evet dedirtti bu kitap için.
Size evet dedirtebilecek herhalde tek insan olabilir bu konuda. Ama o evet'i aldıktan sonra çok muazzam bir çalışma olmuş hakikaten. Türkan Hanım, ben itiraf edeyim. Bu kitap elime ulaştığında şöyle bir ön yargım oldu. Sizin çok değerli iki dost olduğunuzu biliyorum.
Ve iki dost sohbeti farklıdır ama kamuya yansıyacak bir sohbet arasındaki o çizgi nasıl acaba karşılıklı oluşturulacak diye bir önyargıyla başladım. Fakat hemen yelkenleri indirdim. Sizi yeniden keşfetmeye hiç doyamayan bizler için muazzam bilgilerle ve perspektiflerle dolu. Nasıl açtınız içinizi?
Bijan da çok duygusal bir insan. E, duygulara yolculuk yaptık gibi. Yani karşılıklı birbirimize ruhumuzu çok rahat açabildik. Bana e, çok güzel ilhamlar verdi. E, böyle en olmayacak yerde mesela müzik çalarken şöyle, abla şu şöyle değil mi falan böyle. Bir güzel bir buluşma oldu. Ruhen de güzel bir buluşma oldu.
Ne kadar güzel. Fakat ben şunu da gözlemlemeden edemedim Türkan Hanım. Şimdi şiir sevginizden bahsediyorsunuz. Yani Edgar Allan Poe, Annabel Lee en sevdiğiniz şiirmiş. Bunu gördüğümde zaten ben e, tabii ki çok ayrı bir e, yere geçtim. E sonra Özdemir Asaf sevginiz, Cemal Süreya sevginiz, Yaşar Kemaller, Ön Söz'de çok yakında kaybettiğimiz rahmetli Selim İleri. Yani edebiyat sevginizin cümlelerinize ne kadar yansıdığını gördüm. Çok güçlü çünkü cümleleriniz.
Ama e, edebiyat ve sinema birbirine çok yakın sanat dalları zaten biliyorsunuz. Yazarlıkta kalemle ifade ediyorsunuz kendinizi.
Tabii.
E, sinemada da e, kamera vasıtasıyla anlatmak istediklerinizi anlatıyorsunuz. E, ben çok e, iki sanat dalını çok yakıştırıyorum birbirine. E, ve çok kitap okuyorum herhalde, yani okumaya çalışıyorum. Bir de çok güzel bir şans tabii benim için. Yaşar Kemal'le tanışmış olmam, e, onunla dostluğum, Selim İleri'yle dostluğum, onunla şair ruhuna e, tanıklık etmiş olmam.
Ya.
Zülfü Livaneli benim çok yakın dostum.
Evet.
Onunla da bir film yaptık zaten, Şahmeran diye.
Eğer doğruyu söylüyorsan elini soktuğunda yılan sana dokunmaz.
Ondan sonra e,
Yılanı Öldürseler filminizdeki şarkı da onundu değil mi?
şa, tabii tabii o bestesi, filmin müziklerini o yaptı.
Gözlerin şarkısı. Müzikleri.
İsveç'te yapmıştı müziklerini. Sonra çok sonra ona söz yazdı. Çok sonra ama.
Evet.
Mesela Osman Şahin e, benim çok yakın dostumdu. Onun kitaplarıyla kırsal kesimi, Anadolu kadını, e, oradaki yaşananları çok gerçekçi hikayelerle haşır neşir oldum.
Ya.
E, onlar hep beni besledi tabii. E, başka yazarlardan e, Adalet Ağaoğlu, Ağaoğlu.
Orhan Kemal var sanırım. Adalet Ağaoğlu.
Orhan Kemal'i ilk tesadüf bir romanı elime geçmişti, Evlerden Biri diye.
Ya.
Ona hasta halinde, ona hep film yapacağım, film yapacağım. E, Evlerden Biri muhteşem bir hikaye, bir mahallede geçen bir hikaye.
Hı hı.
Oradan sonra Orhan Kemal'in kitaplarına sardım.
Yavrum! Ana! Ana! Yavrum!
Yaşar Kemal'le tabii Yılanı Öldürseler zamanı bütün kitaplarını okudum. Vedat Türkali, e, Vedat Türkali'nin hele kitapları, onun e, zaten e, aile dostum, benim en yakın arkadaşım e, Deniz Türkali'nin babası dolayısıyla tanışmıştık.
Evet. Evet.
Ama beni o kadar çok sevdi ki bana okutmadığı kitap kalmadı. Ondan sonra vefatından iki ay önce falan son yazdığı bir kitabı da bunu okuyacaksın Türkan göreceğim dedim. Ama böyle kalın bir kitap.
Ya.
Ondan sonra bazen de okudum diyordum, yarısına kadar okuyordum.
Evet.
Onun e, Bir Gün Tek Başına romanını hep film yapmak istedim.
Evet.
Bunlar hep içimde kalan e, hikayeler, edebiyat eserleri. Yani dolayısıyla böyle bir haşır neşirliğim oldu.
Bir tarafıyla da Türkan Hanım, tabii ben e, Bircan Hanım'la bu çok kıymetli söyleşinizde sizinle ilgili kendimce farklı çıkarımlar yaptım. Birincisi, çok kapsayıcı bir gözünüz olduğunu fark ettim. Bu sinemanıza yansımıştır aslında her zaman. Yani köy dünyasına girmişsinizdir, kırsal dünyaya girmişsinizdir, farklı kadın hikayeleri.
Aa, sinemadan dolayı girdim aslında.
Ama Türkan olarak da işte diyorsunuz ki bir maden işçisinde de benim gözlerim, onun hikayesinde de dolar, bir çocukta da emek.
Yani emeğe verdiğim değer bu benim. Yani e, insana verdiğim değer, dolayısıyla insan haklarına verdiğim değer, çalışan insana verdiğim değer. E, ben yıllar önce bir iki böyle e, işçi grevlerine de katılmıştım.
Asya'm, al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Sizin o, tabii ki o unutulmaz repliğiniz sevgi neydi, sevgi emekti. Emeğin de altını hep çizmişsiniz.
Evet, evet, evet. Çok değerli.
Şimdi şiir dedik, emek dedik. Aslında sizin o emekle en güzel şiiriniz kızınız aynı zamanda.
<laughs> Evet, evet, evet.
Onu da çok güzel gördük. Yağmura bakarken içinizin nasıl titrediği.
Gerçekten. Ya, evet, evet, evet.
Şimdi sizin dünyanızda altı yaşında Eyüp'te o evin damında Silvana aktrisin filmini izleyen Türkan ve bir sinema starı oluyor ve sonra bir çocuğa hayat verdiniz.
Ya, evet.
Ya ve Ünsal Oskay da der ki sizin için modernlik ve geleneksellik arasında bir köprü.
Evet.
Şimdi Yağmur'un dünyasına ve kendi dünyanıza baktığınızda e, ne gibi benzerlikler ve farklılıklar görüyorsunuz?
Tabii çağ farkı çok ama onu mümkün olduğu kadar ben kapamaya çalışıyorum. Kızımdan gerçekten O kadar farklı şeyler öğreniyorum ki. Onların vizyonları o kadar geniş ki gençlerin. E, çok daha e, hayata çok farklı bakıyorlar. Yağmur'la da değiştiğimi düşünüyorum. Yani Yağmur'un beni değiştirdiğini düşünüyorum.
Sizi seviyorum sinema diyorsunuz her zaman. Biz de sizi seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sultanımızın ömrüne bereket. Yalnızca sinema tutkusu değil, edebiyat ve müzik sevgisini de konuştuk. Ne mutlu ki. İşte böyle büyük değerlerimiz gibi öyle sanat mekanlarımız var ki onlar da adeta anıt gibiler ve sanatın birleştirici gücünün arenası oluyorlar. Tıpkı Atatürk Kültür Merkezi gibi, C S O Ankara gibi. Nitekim Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy sosyal medya hesabından A K M ve C S O Ankara'daki sahnelerde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda ulaşılan sayıları paylaştı. Bakan Ersoy, sanatı sadece desteklemedik, hak ettiği değere kavuşturduk dedi.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Atatürk Kültür Merkezi İstanbul'la C S O Ada Ankara'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu ziyaretçi ve etkinlik sayılarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Bakan Ersoy'un açıkladığı verilere göre Atatürk Kültür Merkezi'nde Eylül iki bin yirmi dört, Haziran iki bin yirmi beş döneminde toplam iki bin üç yüz doksan etkinlik düzenlendi. Bu etkinlikleri altı yüz yirmi dört bin yüz altmış beş sanatsever izlerken bir önceki sezona göre ziyaretçi sayısında yüzde yirmi iki nokta dörtlük bir artış yaşandı. Atatürk Kültür Merkezi'nde kırk sekiz opera, otuz beş bale, iki yüz bir konser, yüz kırk tiyatro gösterisi ve yüz kırk üç farklı etkinlikle sanatın her dalı sanatseverlerle buluştu. Atatürk Kültür Merkezi'nde çocuklara ayrılan atölyelerde doluydu. Sezon boyunca bin yüz seksen beş etkinlik Atatürk Kültür Merkezi'nde minik sanatseverleri ağırladı. Başkentin kültür ve sanat adası olan C S O Ada Ankara ise altı yüz elli bir etkinliğe ve iki yüz doksan üç bin iki yüz doksan izleyiciye ev sahipliği yaptı. C S O Ada böylece kendi tarihinde sezon başında ulaşılan en yüksek katılımcı sayısına erişmiş oldu. Atatürk Kültür Merkezi ile C S O Ada Ankara sezon boyunca çok sayıda ulusal ve uluslararası festivale de ev sahipliği yaptı.
Sanatı sadece desteklemedik, hak ettiği değere kavuşturduk diyen Bakan Ersoy, bu başarıda emeği geçen tüm sanatçılara, teknik ekiplere ve kültür sanat dostlarına gönülden teşekkür etti.
Yine bizi birleştiren sanat ve onu bağrına basan bir mekan. Burada tarihin külleri de var elbette. Sanat ve medeniyetlerin buluşma noktası. Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen sekizinci Uluslararası Efes Opera ve Bale Festivali devam ediyor. Geçtiğimiz hafta başlayan festivalde önümüzdeki günlerde bakalım izleyicileri neler bekliyor.
Saraydan kız kaçırmadan Zorba'ya, klasik ve modern balenin en sevilen eserleri bir kez daha Efes Antik Tiyatro'da sanatseverlerle buluşuyor.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Efes Antik Kenti'nin adını verdiğimiz Uluslararası Efes Opera ve Bale Festivalimiz bu yıl sekizinci yaşını kutlarken Türkiye ve dünyadan opera ve bale sanatlarının en güzel örneklerini bir araya getiriyor.
Festival, beş Temmuz Cumartesi akşamı İzmir Devlet Opera ve Balesi tarafından sahnelenecek olan Carmina Burana ile devam ediyor. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu romanından esinlenerek bestelenen Selman Ada'nın aynı adlı operası ise sekiz Temmuz Salı akşamı Antalya Devlet Opera ve Balesi tarafından sahneye taşınacak. Verdi'nin ölümsüz eseri La Traviata ise Samsun Devlet Opera ve Balesi yorumuyla on bir Temmuz Cuma akşamı sahnede olacak. on üç Temmuz akşamı festivalin kapanışında Yunan besteci Mikis Theodorakis'in müziğiyle sahneye taşınan ünlü bale eseri Zorba, Ankara Devlet Opera ve Balesi'nin güçlü yorumuyla sahnelenecek.
Dünyanın en büyük pop yıldızlarından Justin Timberlake otuz Temmuz'da İstanbul'da bir konser verecek biliyorsunuz. Fakat bu yeterince büyük bir olay değilmiş gibi bir kısım tevatürler de dolaşmaya başladı. Sezen Aksu'nun ismi geçti, Leonardo DiCaprio'nun ismi geçti derken yetkililerden açıklama geldi.
Açıklamada otuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde İTÜ Stadyumunda gerçekleşecek olan Justin Timberlake İstanbul konseriyle ilgili son günlerde bazı basın mecralarında yer alan Sezen Aksu'nun Justin Timberlake'le aynı sahneyi paylaşacağı ve Leonardo DiCaprio'nun misafir olarak konsere katılacağı yönündeki haberler gerçeği yansıtmamaktadır dendi. Müzikle devam edelim. Edis'ten merakla beklenen yeni albümü öncesi ilk şarkı geldi. Edis'in Emrah Karakuyu ile birlikte yazdığı Bir Yol şarkısı bugün itibarıyla bütün platformlarda yayımlandı. Şarkının video klibinden ilk görüntüler de sosyal medyada paylaşıldı. Bir Yol sonrası birkaç yeni şarkı daha dinleyicilerle buluşacak. Edis'in yedi yıl aradan sonra yayımlayacağı ikinci albümü ise Ağustos ayında piyasaya çıkacak. Ve böylece Gece Gündüz'ü noktalıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere efendim.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.